Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün Ateş ve Su iki oynayacağız.
Evet.
Yanımda Berkant Özer var.
Merhaba.
Bu kadar mı?
Bu kadar.
Dur şunun sesini açayım. Ha, tamam. Şimdi oyunumuza girelim. Birinci bölümden.
Haydi hayırlısı. Oo.
Hadi.
Change.
Şöyle bir dene. Bakalım nasıl bir şey.
Ben deniyorum. Bak.
Ben suyum. Ben suyu su su.
Valla.
I am water.
Çamura dikkat.
Bu ne, her suyun rengi simsiyah. Aha.
Ne, ne oldu?
Yemedi. Yemedi.
Oradan sı- sıçrayabiliyorsun kendin. Ona bas ki ben şey yapabileyim.
E ben ne yapacağım? Ha, sen oradan açacaksın. Helal olsun.
Kim dedi açacağımı?
Adam adam biliyor. Açacaksın inşallah.
Oğlum çıksana.
La oğlum bir... Allah'ım yarabbim, tamam.
Bunu mecbur atıyoruz.
Şuradan gel. Emin misin mecbur atacağını?
Evet, bitti oğlum oyun.
Ha. Zaten oyunu öğretiyormuş.
Evet.
Geliyorum.
Gel.
Wait to me.
Evet you. B ne ya?
Continue. Evet, şimdi ikinci bölümdeyiz.
Kaldığımız yerden devam.
Heh.
Şimdi ne yapıyoruz?
Beynim yandı şu an.
Çok güzel soru. Bir, aha.
Bunu ne yapacağız?
Bir dakika. Aa, tamam tamam.
Dur bir arada oyunun sesi kapalı.
Dur.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ha tamam.
Oğlum. Bir dakika. Sen o baba. Sen takıl kendi kendine ya. Boş ver ben.
E ben kaldım burada.
<laughs> Bekle bekle.
<laughs> Aa dur, açıldı. Tamam. Dur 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 dur. Bir şey oldu orada. Ne yapıyorsun ya?
Aa ben
Bilmeden bir şeyler yapıyorsun.
Yo ben tamam algıladım şu an. Ha.
Heh, dur.
Gel şimdi.
Geldim. E
Buraya gel.
ne oldu şimdi? Aha düştüm.
Tamam. Şu yukarıda senin şeyin var, elmasın, onu alsana.
Benim nerede elmasım var?
Canım benim.
Dur arkadaş.
Sen yaptın onu sen. Onu ittirerek sen yaptın.
Aa, teknoloji.
Tut. Yukarı yukarı.
Oo.
Heh. Git elmasını al.
Oo. Adamlar yapmış.
Git elmasını al.
Şunu ver bari.
Tamam.
Tamam.
A- aptal mısın? Oğlum onu niye öyle yaptın?
<laughs> Dur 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 dur. Tamam anladım, tamam.
Sen gel buraya, boş ver, ben hallederim her şeyi.
<laughs> Tamam, aç şunu.
Sen gel.
Aç aç. Helal olsun adam ya.
Tamam.
Adam.
Git şimdi yerine.
Adam tamam vallahi bu kadar da bir şey görmedim.
Vallahi.
E B aldın işte.
<laughs> Oğlum. Senin yüzünden be oğlum. De, öyle gittim.
Seç. Al işte.
Ben neredeyim? Buradayım.
Ben aşağıdayım, şunu açıyorum, ne olacak bilmiyorum.
Ben şu an kendi kendime takılıyorum.
Evet, hiçbir şey olmadı. Aynı aynayla oynayacağız. Aynen.
Bu aynayla oynadık bir şeyler o.
Dur şunu çevireyim, bir şey olacak. Bak bak izle. Ve şöyle geldi. E ne oldu? Ne açtı?
Ee, ben şu an elmasları topladığım için
Ne yapıyorsun? Dur aç onu.
şu an bir dikdörtgen yarattık.
Aa hel, hadi be. Ciddi olmaz.
Aa, <clears throat> yukarıdaki aynayı sektirmemiz lazım.
Dur şurada mor bir şey var.
Tamam, hallettim.
Ne yaptım bilmiyorum. <laughs>
Olsun, boş ver. Hayattaki bazı şeyler şanstır. Sen burada el, eee
Aa daha ben elmasları al. Bir tane var senin şurada köşede bir tane elmasın var.
e, vallahi ama
Aynen. Bu oyunun birinci oyunu daha kolaydı.
e, doğal değil mi?
Hadi canım. Dur oynaşma, oynama şununla. Boğulacaksın sonra kalacağız ortada.
Eh, neyse geçtik ya, ona baksın.
Tamam bu da geçtik.
Oğlum hep beyle geçiyoruz.
B.
Hep senin yüzünden.
Ne benim yüzümden? Allah Allah.
Vallahi senin yüzünden.
Dur şimdi ha. Al sana bölüm. Bunu açarsak ne oluyor? Orayı çevirdi. Aa bak şu maviyi oynatacağız. Oradaki mavi.
Ona bas. Oo. Dur ben basayım, sen git al o beyazı.
Git al al onu. Tamam.
Ben
Aa! <laughs> E nasıl alacağım?
yukarıdan alacaksın.
Hadi canım dur. O sarıyı bir şekilde açmamız lazım.
İkimiz niye gidiyorsak?
Ne yaptı bu? Ee.
O mor onu şey yapıyor. Dur devam et.
Beyazı açmam. Beyazı aç. Beyazı aç. Şuradaki şeyi oynatacağım.
Tamam. He. Dur.
Gel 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 gel.
Tamam.
Hah. Şimdi moru aç.
Şimdi ben
Ya tamam ben açacağım bekle. Ay git sen. Al onu. Sonra ben seni kurtaracağım oradan. Tamam bu kadar.
kurtarın beni.
Gel kanka.
Geldim. Şimdi ne yapıyoruz kanka?
O sarıyı açacaksın. Nasıl açacaksın? Heh moru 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 moru.
Yukarıdaki mora şey yapsın. Aa, birimizin ama
Bir dakika dur ya. Burada bir şey var.
bir de o mora bir daha bassana be. Orası açılıyorsa
Yeşil oynat. Yeşil oynatsa çek onu.
oynattım.
Bir şey olmadı değil mi?
Bir şey olmadı.
Bir daha oynat onu.
Bir daha oynattım o zaman.
Sen aç orayı aynen. Şunu da oynayacağım.
Oyna. Şuna getir, şuna şuna şuna. Doğru doğru.
Ha Allah beyin yetmedi iki dakika.
Vallahi
Ay Allah'ım ya Rabbim. Tamam geçtik.
bir an bir an mal, bir an mal olduk.
Easy. Tamam bu bölüm de halloldu. Güzel. Al sana al.
Aa, senin sayende vallahi ne diyeyim.
Ne oldu? Şu an tamam oraya. Al işte.
Vallahi oğlum, vallahi gidiyordum.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Bu beyaz buraya açıyor.
Top var burada.
Burada da iki tane top var.
Topu atsam ne olur?
At. Ne oldu?
Ağırlık yapacak buraya. Galiba. Şurada bir tane yeşil bir yer var, ona basacağım.
Hmm. Ben buradaki topları atmayayım. Yukarıdakini atayım.
Sen oraya aşağı inemezsin değil mi? Benim git- gitmem lazım oraya.
Aşağı inmem.
Su var orada, su su.
Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur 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 bak.
Ne yapıyorsun sen?
Bir dakika, bir şey yapacağım.
Ha tamam. Yük yapacak oraya.
Evet. Aa, senin o ağırlığı indirmen lazım oradan.
Emin misin?
İndir indir onu.
Dur şöyle bir şey yapacağım. O topu öbür tarafa at. Hayır. <laughs>
Oğlum ne yapıyorsun?
Dur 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 dur. Sakin ol. Gel buraya. Hayır düşme, sakın düşme.
Ben şunu...
Tamam.
Niye onu öyle attın ki? Aha.
<laughs>
O dur dur. Ben bunun...
Aferin. Ben ölemiyorum da.
Dur bir dakika bir dakika.
Hayatta çıkamazsın. Sen oraya çık var ya.
En son böyle dediğimde çıkmıştım ama.
<laughs> Tamam.
Oğlum bak. Ah.
Yeniden başlat, yeniden. Olmadı. Fail. Bu sefer sen sattın.
Ya vallahi ben sattım, yapacak bir şey yok.
O topun...
Oradan geçeceğimi düşünmedim ki. Küçücük bir yer. O topu atma.
Sen git topu at. Ben atmıyorum bir şey, hadi. Koş.
Messi. Messi gidiyor.
Al işte.
Hop.
Al işte.
Ne al işte.
Ne oldu şimdi?
Bizim çıkış yolumuz açıldı. Sonra
Oradaki griyi açmam lazım. Gel sen burada dur. Sen gel gel.
aa, geleyim.
Benim olduğum yere gel. Sakince gel ama. Şey var orada, şey var. Sakince gel. Sakin.
Ben buradan
Geçemezsin.
oğlum bir dakika olayı bitir. Aa, bunu almamız lazım.
Hadi canım. Bunu anlamamıştım.
Senin şu yeşile şey yapman lazım.
Şu topla bir işlev yapacağız. Şu git şu, şu topu şuradan at.
Oraya nasıl atayım ben oradan geçemiyorum ki.
Nasıl geçemiyorsun ya? Bırak sen bir bana. Bana bırak şimdi bak. Bak nasıl geçeceğim izle.
Tamam. Dur bekle. Bekle bekle bekle. Bekle.
Şöyle geleceğim.
Tamam işte.
Tamam işte böyle.
Tamam ben açtım ama burayı. Ama bunu böyle atacağına emin misin?
Denemeden bir şey olmaz.
Ben de aşağı mı atayım?
Pas attım sana.
Saldım gitti.
Nereye gitti o? Heh, yeşile gidiyor.
Vallahi
Vallahi da yaptık. Nice.
vallahi helal olsun. Git al.
Gideyim. Ana. Tamam.
Gidiyordum.
Tamam aldım, sen çıkışa doğru git. Tamam.
Ben
Easy. Görüyor musun işte ya?
tamam ben geldim.
Görüyor musun? Abin yaptı.
Zeka zeka vallahi zeka.
Abin yaptı.
Yapacak bir şey yok.
Hoppa. Eyvallah. Devam edelim. Rank A.
Nereden gidelim? Şuradan gidelim mi?
Ee, aynen oradan git oradan. Oraya yapmadık. Hmm, burada bir tane hava şeyi var.
Oo.
Vantilatör var.
Vah, evet. Benim kapımı açar mısın?
Nasıl açacağım?
Bilmiyorum. Sana sormak lazım.
Dur dur, şurada bir ayna var. Bir şey olacak bunda.
Oradan yansıtacağım belki, büyük ihtimal ona yansıtacağım. O da onu yukarı yansıtacak.
Oldu mu bu?
Oldu oldu o oldu. Diğeriyle yukarı yansıtacaksın. Aynen bak onu öyle.
Oo, adam zeka ya.
Git git git. Bu kapı açılacak.
Gel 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 gel.
Tamam.
Hoppa. Nice.
Şimdi ben bu topları
Beni zıplat. Aa, oradaki sarı şeyi atmamız lazım. Topla, topu at topu. Topu at topu.
sen o, o şeyi al.
Alamam alamam işte. Topu atacağım.
Tamam. Şu şeyi ayarlasan takdirelinin yönünü. A- Ayarlayamıyorum.
Haydi. Nice. Git onu bir düzelt.
Onu beraber yapacağız. Dur bekle orada.
Şu topu atman gerekiyor.
Bekle bekle bekle.
Maviye top götüreceğiz.
Tamam bak. Şimdi çık buraya.
Tamam git mavi.
Tamam.
Ama nasıl olacak? Topu oraya nasıl atacaksın? Ha tamam tamam anladım. Tamam getir topu. Pas at. Sal gelsin.
Atıyorum.
Vallah. Geldi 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 geldi. Salla salla salla. Çok hızlı gidiyor. Hoppa. Tamam. Bir daha salla topu. Bu sefer bu tarafa gelecek.
Emin misin?
Aynen.
Sallıyorum.
Salla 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 salla.
Salladım.
Gel buraya gel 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 gel.
Şuraya gitmesine dikkat et.
Yok yok gitmez oraya. Ayarladım ben onu.
Doğru. E, şeyi al şeyi.
Aç onu. Aç aç. Aç orayı.
Tamam.
Hoppa.
Geleyim mi oraya?
Sonra nasıl atlayacağız?
Yetmiyor ki şeyi.
Oo. Hmm.
Taktiği öyle atla ben geleyim.
Aynen gel bir ağırlık yap oraya.
İndirsene şeyi.
Aferin.
Ne oldu?
Nice.
Tamam.
Hop. İşte bu ya. O şey ne işe yaradı? Vantilatör.
Bilmem. Bir... Şimdi bir dakika buradan mı?
Allah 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 Allah. Hoppa. Tamam atladım ben.
Tamam ben kendim gelirim.
Gelemedi. <laughs> Şunu kapatalım da ceyran yapmasın.
Geliriz.
<laughs> Tamam bunu da geçtik.
Easy. iki dakika on dokuz saniye.
iki on dokuz. Nice.
Şurayı bitireyim o zaman. Sırada.
Oraya yapak aynen. Haydi.
Keşke yapmasaymışız. Ben sıkıştım.
Dur şimdi ben bir şey yapıyorum. Dur ben bir şey yapıyorum şu anda.
Senin de... Aha kurtardın beni.
Ha bir daha <laughs> hapsoluyorum. Açtım buraya, yukarı çık.
Ee,
Tamam.
bastım. Bir şey...
Tamam o ayna düştü. Onu açtı. Sen git devam et oradan.
Emin misin?
Aynen.
Gidiyorum.
Aç onu, ne olacak?
Mor açtık. Yukarıdan bir şey hareket ediyor.
Hmm.
Yeşil de açayım mı?
Anladım, dur şöyle yapacağım. Sen artık oradasın.
Yapacak bir şey yok. Yalnız yanlış yaptıysan.
Hoppa. Şimdi o sarıya sarıyı nereden açacağız? Heh tamam oldu. Güzel. Geç oraya.
Maviyi açacağım.
Aynen burada. Ama ben bir daha geri nasıl geleceğim? <laughs> E ben kaldım. Dur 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 dur. Hayır sen ittireceksin ittireceksin.
Hayır kalmadı.
Kareyi bana doğru ittir. Aynen.
Çıkamıyorum ki ittireyim.
Çıkarsın sen. Yaparsın.
Ninja taktiği deneyeyim dedim olmadı.
Yaparsın, yapman gerekiyor. Hayda dur ya, ne olacak? Git şunların yönlerini değiştir bakayım.
Oğlum sadece maviyi değiştirebiliyorum. Bura kapandı kafama.
Ya G G mi?
Kanka
Dur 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 dur, anladım galiba.
Aşağı atlayıp gelsin oğlum direkt.
Aynen, ben ne yapıyorum ki? Allah Allah. <laughs>
Ben de anlamadım yani.
Beyin yandı.
Şu an var ya mala bağladık da neyse.
Tamam, bir, bir tane seç işte. Sağ da olabilir, sol da olabilir.
Şurayı böyle bitirelim bir bak. Yarasa yapalım, Batman'in kanatları olsun. Duymadım farz ediyorum.
Heh, öldük.
Ben neredeyim?
Petrol.
Oğlum.
Ben bu tarafa gidiyorum.
Bak kesin yanacağım ben.
Ben bu, bir de bu tarafa gidiyorum.
Yanmadım vallahi. Bu bonus bölümler var ya, bölüm müzik çaldığında.
Aynen, bonus bu. Easy. Tamam. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş saniyede yaptık. Tamam. Ve B aldık, ne güzel.
Yapacak bir şey yok, benim yüzümden oldu.
Seç bakalım. O haydi.
Haydi. Dur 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 oğlum.
Hoppa.
Bakmadan niye atlıyorsun ki?
Kork. Oğlum sen rahat ol ya. Korksaydık bu işte yapmazdık, oynamazdık bu oyunu.
Ne alakası var? Atladım ama.
Sen rahat ol ya, bu iş bende. Sen rahat.
Bu iş sende gördük.
Yalnız gü- güzel gittim yani.
Bu, bu iş sende gördük.
Tamam, öğrendim bak, haritayı ezberledim şu anda, bak bak bak. Şurada bir tane şey var aynen. Şimdi oradan benim yer çıkacak.
Şimdi
Sonra senin yer çıkacak şimdi. Tamam. Şurada benim yer. Şimdi petrol çıkacak şurada. Petrol var burada. Atla şuraya. Şurada bak, şurada bir de bir tane daha petrol var. Allah ekber. Ah! Tamam, kurtardım ben.
ben yalnız bir şey diyeyim mi? Şurayı görmüyorum.
<laughs> Dur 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 dur. Sana bir ışık yapayım ha. Görüyorsun ha. Ucunu görüyorum. Tamam, atla atla atla. Tamam. Harika. Aşağıda bir şey olabilir. Ha yok. Kesin aşağıda bir şey var. Yavaş in. Ha tamam.
Yok.
Allah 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 Allah. He, easy easy.
Gelmişiz. Ama bölüm zevkliymiş ya. Keşke hepsi böyle olsa.
Olur olur, daha çok zorlaşacak zaten.
Şimdi ne yapalım, sen seç.
Sol.
Hangisi?
O.
Bu.
O aynen. Hah, bonus be. <laughs>
Sen seçtin oğlum. Ne yaptın lan? Oğlum dakika bir gol bir.
Atlayamadım, atlay. <laughs> Çok kötü kayıyor. Yer kaygan, ne yapıyor? Hoppa, tamam atlattım ben.
İyi.
Benim taraf bu taraf. Sen öbür tarafa gideceksin. Tutayım seni. Şu elmasları al ya. Easy bölüm ya, yaparsın. İki kere öldüm ama. Ne haber?
İyi senden.
Ben bitirdim artık, sen de iş.
Yanayım mı?
Hmm.
Atlayayım mı petrole?
Yapma öyle şakalar lütfen. Kalbim dayanmaz.
O zaman şunu yapalım.
Aynen, oradan devam et.
Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol.
Al işte.
Haydi.
Ah, bir de ayrıyız, ne güzel.
Burası senin gelmen gereken yer, orası benim gitmem gereken yer.
Aynen. Buradan gidersem ne olur?
Abi.
Labirent lan bura. Haydi, labirentte kaldım ben şu an, yanlış yoldayım. Bir dakika, şuradan git.
Abi bir yere düşüyoruz. Hadi hayırlısı.
Şuradan çık.
Burada anladığım kadarıyla su mu yok yani de.
Yok da labirent işte.
Sen benim geldiğim yoldan gelsin.
Dur ben buldum yolu galiba. Aynen şu an yolu... Lan nereye düştüm lan? Lan! Ne haber?
S A.
A S.
Sen buradan senin yerine çıkıyordun değil mi?
Benim gittiğim yoldan devam et.
Senin gittiğin yolu mu ezberledim ki?
Bak baksana oğlum benim yoluma. İlk kim varacak hadi.
Ha, ben buldum yolu.
Oho ben de buldum. Allah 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 Allah.
Ben vardım.
Hayır.
Ben vardım.
Ben de vardı.
Olsun. Güzel.
Rotar rotar oldu ya.
O hoşuma gitti yalnız.
Nice.
O zaman tamam.
Ortadakini seç, en ortadaki. Ha. Ha işte beyin yanma başlıyor.
Dur. Bura benim yerim.
Hadi canım.
Şimdi bu kutuyu buna şey yapacağız değil mi?
O kutuyla bir şey yapacaksın kesin. O...
Bu beyazın üzerine ittireyim mi?
Aynen ittir onu. Tamam dur. Çok ittirme.
Ben yukarı çıkayım.
Benim yukarı çıkmam gerekiyor. Şu elması alacağım. O topla bir şey yapacağım.
O zaman onu sen yap. Çıkabileceğim mi?
O topla o yeşile götüreceğiz galiba. Aynen. O topu çıkamıyorum.
Ne yapıyorsun oğlum?
Sen ne yapıyorum?
Ben, ben düştüm zaten. Duvara tecavüz ediyorum.
Dur şimdi bak o yeşil siyah topu yeşil yere götüreceğiz.
Tamam, sen götüreceksin onu.
Sana şut atıyorum.
Dur bekle.
Buradan mı öbür taraftan mı? Dur.
Öbür taraftan.
Buradan. Allah Allah.
Öbür!
<laughs>
Abi.
Öl öl. Ya ne yapayım, şut çekti. Sen gel, ben bu şu topu götürüyorum bu tarafa. Aynen. Allah Allah Allah. Tam zamanında.
Dur!
Ah, gidiyor.
Dur, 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 dur.
Sattın ya.
Atla, atla.
Git sen suya atla.
Sağ dur demedim mi ama? Sağ dur dedim.
Oğlum biraz hızlı olacaksın ya. Bu oyun hızlı oynanır.
Bak hele bak, laflara bak.
Hadi hadi hadi, hadi gidiyorum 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 gidiyorum. Allah Allah Allah. Geliyor geliyor top geliyor. O top gider yani değil mi?
Gitmeyecek. Olayı çözdüm. Olayı çözdüm.
Kutuyu kutuyu götüreceksin oraya.
Aynen sen götüreceksin. Su var. Aş- ben buradan sana aşağı atacağım.
Aferin. Git sen bir intihar edersen sevinirim arkadaşım.
Bak ben buradan aşağı götürüyorum kutuyu.
He.
Sudan sen geçiriyorsun, oraya götürüyorsun.
Hmm. Anladım. Sen bir bunu yapalım da.
Yaptık yaptık. Dur ben önce kutuyu atayım.
Kutuyu nasıl atacaksın lan?
Böyle. Sen git kutuyu hallet.
Öbürünü sen yap o zaman. Git git topu at.
Öbürünü ben yapamıyorum.
Yapıyorsun.
Yapamıyorum.
Yapabiliyorsun. Evet.
Birinin bir...
Evet. G G. Abi taşı çok erken attın.
Bir dakika.
Git öl öl. Nasıl öleceğiz? Gel aşağı atla öl. <laughs>
Bir sıkıntı var da çözemedim.
Ay bak kutuyu orada tut sen. Tamam mı?
Tamam, o kutu orada.
İlk, ilk taktiği yapacaksın.
Çabuk çabuk çabuk. <laughs> Abi.
Nasıl bir heyecan yaşatayım dedim.
Dur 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 dur. Abi. <laughs> Allah aşkına şuna yeniden başla.
Ee, e, sen yapamadın. Bu, hızlı, bu oyun hızlı oynanır.
Abi tut tut. Bekle iki dakika. Dur dur, top gidiyor. Allah. <laughs> Dur.
Oğlum atma atma topu. Aşağıda kim karşı?
Tamam.
<laughs> Ay. Bir şey değil mi? Senin aşağı gelmen lazım yalnız.
Yapma böyle şakalar. Gel topu tut. At oraya gel.
Oğlum topu
At at topu. Gel bana.
gelemem.
Gel gel gelirsin.
Gelemem.
Geliyorsun işte. <laughs> Bu, bu topu tutman lazım. Benim olduğum yere gel. Heh, orada dur. Tamam, top sende dur. Heh, işte böyle. Tamam, yapacağız inşallah.
Top bende.
Sen onu iki dakika tut.
Pas attı.
Yalnız nasıl bir daha getireceğim buraya? Ha tamam. Yokuştan çıkacağım.
Duvar pası.
Geliyor. Bir adet taş. Tamam at. Gönder gelsin.
Dur onun buradan kendi düşmesi lazım. Hop.
Tamam oradan gitme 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 geri. Heh, geri gel şimdi normal yolundan. Ben mekanıma geçtim. Nice.
Pıt. Hıp.
<clears throat>
Hıp. Hıp.
Bak yine son dakika bir şey yapmadım. <laughs>
Seni bir korkutmak istedim. Küçük bir kalp krizi yaşatayım dedim.
Bilerek yapmadım. Kesin ben bilirim onu.
Şura.
<clears throat> Aynen ona geç. Allah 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 Allah.
Karanlık bölümü. Ben buraya atladım.
Ben de buraya atladım.
Sen o yeşili kaldırman lazım. Neyse aşağıdan gidersin.
He. İşte ben onu ayarladım.
Tabi tabi.
Şuradakini almak için düştüm yani.
Onu da alabilsen.
Yanlış olmasın. Evet. Şunu alabilir miyim? Hoppa. Yes. Emin misin benim burada?
Bas bir yeşile. Tamam bas yeşile. Oğlum şaka mısın? Tamam bırak.
Ne iş yarıyor?
Bırak şimdi. Beni, ben oradaki elmasımı aldım. Allah Allah.
<clears throat> E ben ne yapacağım burada? Benim bir görevim kalmadı. Şu anda yanlış yaptık.
Senin bir vasfın yok zaten. <laughs> Dur bekle.
Hayır, benim şuradaki şeyleri almam lazımdı. Senin buraya gelmen lazımdı.
Deseydin ya.
Nice.
Allah Allah.
Şunu alayım da.
Bence alırsın.
Şunu aldım bak şöyle. Ay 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 ay.
Ben de şunu alayım.
Bekle bekle bekle. Şöyle bir şey açacağım buraya. Tamam, birinci kapıyı açtık. Şimdi beni yukarı çıkar. Ya da çıkarma. Ya da çıkar. Bir daha indir. Tamam.
Şimdi yukarı nasıl çıkayım?
Gel sen yukarı çık. Çıkamıyor, çıkamıyorsun. Aşağı Allah. Dur yine fail oldu.
Dur dur dur. Tutunur gibi oldu bir.
Yok yok çıkmaz oradan. Sen oraya çık var ya.
O zaman bir dakika.
<coughs> Hmm.
Dur dur dur. Şurayı deneyelim bir de çıkış yolu olarak.
Çıkarsın ya. Abi işte çıkıyorsun işte. Ay Allah'ım yarabbim.
Bekle şimdi sen beni yukarı çıkaracaksın yeşilden.
İyi.
Bırak yeşili, sal yeşili.
Kapıyı da aç. Kapıyı da açtım.
İşte o yüzden. Şimdi çık.
Asansör çalışıyor.
Tamam bir daha indir.
Birinci kat. Asansör kafayı yedi. Bir dakika. Gel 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 gel. Çık çık çık. Ne yapıyorsun? Asansör. <laughs> Abi.
Oğlum senin yüzünden.
A, üste çık üste üste. Heh. Şükürler olsun. Niye öyle geliyorsun?
Tamam çıkar beni, aşağı atlayacaktım da sonra oradan çıkamam diye fark ettim.
Al işte. Tamam bir daha şey yapmayacağım. Easy. Evet. Bundan da B aldık.
Bence de B alalım zaten.
Hmm. Al işte ha.
Abi en sevmediğim ala- şey.
Tüm işi sen yapacaksın yalnız. Biliyorsun değil mi? Ben şu an buraya çıkacağım. Be- benim kapımı açman lazım. Maviyi açacaksın. Ne yapıyorsun?
Mavi açacağım.
Maviye getir maviye. Şu, şu kapıyı açman lazım. Heh.
Tamam açtım işte.
Nasıl açtın lan? Daha şimdi beni yukarı çıkart.
Yo, onunla çıkmıyorsa.
Heh o da. Daha bir daha yap oraya.
Ha, gördüm mavi. Oğlum hızlı gidiyor ya.
Gel gel gel.
Ha.
Heh, heh. Şimdi sarıyı oyna.
Sola geç de düşme.
Sarıyı indireceksin aşağı. Aynen. Yukarı. Bunun aynısını ben sana yapacağım.
İnşallah.
Kapını açıyorum. Buyurun. Beni bir daha indirmen gerekiyor ama. Tamam. Şimdi mavi. Değil bir daha sarıyı eski haline. Heh. Şimdi şuradaki maviyi aç. Eyvallah. Allah sıkışıyordu. Aa!
Sakın.
Dur dur dur. Tamam. Atladık. Merhaba.
Merhaba.
Hmm.
Oğlum kapama kapımı.
Ya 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 ya. <clears throat> Şimdi bunu buraya getir.
Tamam sarı.
Al bakalım.